E-ticaret bir maraton. Doğru yerde konumlanıp doğru bir sistemle hareket edersen günün sonunda başarıya ulaşmak kaçınılmaz. Benim iki seçeneğim vardı. Ya bir yerde işte iş hayatında bir yerde beyaz yaka olarak konumlanmak ya da e, girişimcilik tarafına yoğunlaşıp ilerlemek. Ben mücadeleyi çok seviyorum. Hiçbir zaman da e, geçmişte yaptığım hatalardan pişmanlık duymadım. Çünkü o benim için en iyi deneyim. Daha iyi şekilde kazanamazdım o deneyimi. Ben girişimciliğin cesaret olduğunu düşünüyorum. Cesaret ve deneyimi doğru yorumlamak. Girişimlerin genelde başarısız olmasının en büyük sebeplerinden biri nefesin yetmemesidir. Bana göre girişimcilikte iyi araştırıp doğru analiz, olabildiğince e, doğru bir yol haritasına dayanıyor. Ama yapay zekadan uzak duranlar maalesef sürecin içinde kaybediyor. Yazılımcılara da tavsiyem yapay zeka ile içli dışlı olsunlar.
Herkese merhabalar. ShipTalks'a hoş geldiniz. Ben Sedat Ateş. Bugün yepyeni bir konuyla ve yeni bakış açılarıyla birlikte çok kıymetli ve değerli bir konu ağırlayacağım. Ama onun öncesinde çok ufak bir şey de söylemek istiyorum. Malumunuz bu haftalar itibariyle de minimis yasası denilen, yani sekiz yüz dolar altındaki gümrük muafiyetiyle ilgili neler oluyor? Ben sık sık ekranlarda bunu sizlerle buluşarak dile getirmeye çalıştım. Şunu söyleyebiliriz, her şey yolunda, ticaret devam ediyor ama ticaret o kadar ahtapotun kolları gibi ki, çünkü bu iş sadece bir vergi, yasa, şirketle bitmediği için bunun bir de entegrasyon tarafı var. Sürdürülebilir bir ticaretin, bir akarın devam ettirilebilmesi eş zamanlı olarak birçok kolun eş zamanlı bir saat senkronu gibi bir arada gitmesiyle oluyor. Ondan dolayı çok da lafı uzatmak istemiyorum. Jet Stok kurucusu sevgili Turgut Umeç bizlerle birlikte. Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar. Ee, yani bir sürü konu var şu an gündemde ama biz çok şey konuşacağız belki.
Evet.
Ama ben entegrasyonu bu yayında ilk defa konuşuyor olacağım. Tabii işte neler oldu, neler bitiyor, süreçler nasıl gidiyor, feyiz alacak, ekranda birçok kişi olacak burada. Ama sıfırdan önce bir tanıyalım, sonra sohbeti zaten yapalım.
Evet, tekrar merhabalar. Ben Turgut Umeç. Ee, Antalya'da doğdum. İstanbul'a iki bin on bir yılında geldim. Ee, İstanbul'a yazılımla başladım İstanbul'da hayatıma. Bu süreçte birçok firmada yazılım geliştirdik, birçok projelere imza attık. iki bin on yedi yılında kendi yazılım şirketimizi kurduk ve yazılım sektöründe ilerlemeye başladık. Ee, iki bin yirmi iki yılına geldiğimizde ise sektörün ihtiyaçları doğrultusunda Jet Stok ortaya çıktı. Ee, Jetstock'u geliştirdik ve şu an süreçlerimizi ilerletiyoruz. Çok da güzel bir noktaya geldik. Ee, entegrasyon noktasında da, e, üç yüz altmış derece çözüm sağlıyoruz.
Evet, ben yine not alınacağını düşündüğüm birçok konu olacağını düşünüyorum. Çünkü özellikle sürdürülebilir düzgün bir ticaretin gerekliliği düzgün bir altyapı partneriyle de mümkün oluyor. Aksi takdirde geçmişte çok örneklerini gördüm ben bunun. Ticaretin kontrolü, stoğun kontrolü dolayısıyla nakit akışını da bozmaya başlıyor ve sonrasında büyük hayal kırıklıkları oluyor. Ya ben günün sonunda şöyle bir şey düşünüyorum. E-ticaret konuşuyoruz, e-ihracat, başında hep bir e koyuyoruz ama ya burada bir kere ticaret var her şeyden önce.
Evet.
Ya bugün bir mağazayı işleten, deposu olan, yani büyük ya da küçük, işte ister on mağaza olsun, ister yüz, ister iki mağaza, hatta tek bir esnaf olsun.
Farklı.
Sonuç itibariyle oraya bir ürün giriyor, çıkıyor. O ürünün bir kontrolü, takibi, nakit akışı için çok önemli, stok takibi için önemli, borçlarını dengelemek için önemli. E-ticaret sanki şöyle gözüküyordu. Yıllar önce öyleydi aslında. Ya işte ben ürünümü açarım, listelerim, satış gelir, gönderirim. Ama karmaşık bir yapının içine girdik. Birden fazla pazar yeri, platform derken çok karmaşık bir yapının içerisindeyiz. Jet Stok bunun tam neresinde deyip başlayayım. Sonra biraz kişisel hikayeleri de dinleriz.
Tamam. Aslında çok güzel bir noktaya geldik. Ee, e-ticaret böyle çok basit ve hızlıca giriş yapılabilir konumundan çıktı. Çünkü rekabet arttı. Rekabetçi ortamda birçok etken ortaya çıktı. İşte burada kargonun hızından tutun da işte ürünün doğru listelenmesine, ürünün görselleri, açıklamaları gibi gibi birçok birçok operasyon var. Ve birçok firmamız da bunları yapmakta zorlanıyor. Entegrasyon bu işin merkezinde. Ürünü listelemekten tutun kargo süreçlerine, otomatik faturalamalara kadar her şeyi merkezi bir yerden yönetebiliyorsunuz. Ben şöyle konumlandırıyorum entegrasyonu. Ee, bizim gibi bir entegrasyona sahip olduğunuzda müthiş bir operasyon ekibiniz olduğunu düşünebilirsiniz. Çünkü e, daha güvenli, daha sağlıklı ve sizi gerçekten başarıya götürebilecek metrikleri biz müşterilerimize sunuyoruz. Bu noktada da e, başarılı bir ticaret hayal ediyorsa doğru bir sistem kurmalı ki gerçekten ileriye doğru gidebilsin firmalarımız.
Kimlerle entegrasyonumuz var? Yani ben şu anda bir Etsy satıcısıyım veya Amazon satıcısıyım dediğimde sizinle veya nerelere açılabilirim?
Ee, bu noktada şöyle, bizim Amazon, Etsy, Shopify, e, yurt içinde birçok firmayla, yurt dışında Walmart planımızda şu anda geliyor. eBay ile entegreyiz, Ozon'la entegreyiz, AliExpress Ru ile entegreyiz. Ee, ve birçok e-ticaret altyapısıyla direkt entegreyiz. Ee, bu da işte bizim gibi bir firmayla çalıştığı süreçte yurt dışındaki bütün operasyonunu e-ticarette listelemeleri, satışlarını yönetebilmesini sağlıyor. Tam bu noktada aslında yurt dışının zorluklarından biri de lojistik. Lojistik tarafında da ShipEntegra'yı da full entegreyiz. Bu da e, onlar için tek bir noktadan bütün sürecini yönetmesini sağlıyor.
Harika. Ya bir yandan eski bakkal usulünü düşünüyorum. İşte böyle eski bakkal usulü gider bir şeyler alırdık. Şimdi ticaret evrim geçirdi.
Yani kaçıncı versiyondayız bilmiyorum bile ticarette. Ki işte bir yandan fiziksel ticaret savaşlarının olduğu haftalarda devam ediyoruz. Çin oradan başka bir hamle yapıyor. Amerika oradan başka bir hamle yapıyor. Sanki dünya böyle çift kutuplu bir yere doğru gidiyor. Şimdi geçen bir yorum vardı.
Evet.
Ee, yorum şöyle demişsiniz. Ya çok makro düzeyde şeyler konuşuyorsunuz. Ben gün sonunda faturamı ödemek istiyorum. Ne yapacağım bana? <laughs> Mikro düzeyde anlatın demişler. Hoşuma da gitti aslında yorum.
Evet.
Ee, bugün sıfırdan başlayacak birisi ee, nasıl yol alır? Yani ilk setup ne olacak? Orada nasıl bir fazla yürümeli, ilerlemeli size başvuran birisi?
E-ticarete başvuran birisi bizim sistemimizle başladığı zaman şöyle bir süreç geçiriyor. Yine gidip hangi pazarlarda yer alacaksa bu süreçte hesaplarını açıyor. Hesaplarını açtıktan sonra her pazar yerinin yönetim panelini öğrenmek zorunda kalmıyor. Ee, bu ürün listelemelerinde işte listing yönetimi, fiyatlama, stok akışları, bütün süreçleri bizim üzerimizden yapabiliyor. Bize başlıyorum dediğinde biz bunun eğitimini ve videolarını da paylaşıyoruz. Ee, canlı eğitim de veriyoruz müşterilerimize. Zaten bir sıfır önde başlıyor. Devamında o pazar yerinin detaylarına hakim olmak gerekiyor ki e-ticaret yapıyorsak bana göre e, birçok insanın yaptığı hata şu. E, E-ticarete ürünü pazar yerine listelediğimizde bu ürün kendi kendine satmayacak. Rakiplerimiz var. Ben bunu biraz şuna benzetiyorum. E, birçok insan koşuyoruz. Sen durup beklersen geride kalırsın. E-ticarette bir maraton, doğru yerde konumlanıp doğru bir sistemle hareket edersen günün sonunda başarıya ulaşmak kaçınılmaz. Ama böyle sadece ürünümü koyayım, kendi kendine satsın diye beklersek e-ticarette maalesef istediğimiz yere gelemiyoruz.
Ben bu konuyla alakalı bu teze kesinlikle katılıyorum. Hani eminim not alacaklar vardır. Çünkü bu programda şunu gördüm arkadan gelen yorumlarda, işte not defterinin birisi geçen fotoğrafını çekip etiketleyip paylaşmışlar bizi falan böyle. Hoşuma da gitti.
Evet.
Hani şey, her konuktan bir şeyler alıp onu sonra böyle kafada puzzle gibi harmanlayıp birleştirip bir filtreden geçirme meselesi. E, hatta yani ben çok okuma yapan bir insanım. Yani bu okuma sadece bir kitap olarak değil, bir makale, tezi internetten de işte okuyorum. Şimdi bunların hepsini aklımda tutabilecek bir kapasite insanoğlu zaten sahip. Buradaki alınan şey şöyle görüyorum ben. Yani oku, ihtiyacını al, süzgeçten geçir, filtrele. O zaten ihtiyaç halinde onu hayatta zaten bir yerde bir bakıyorsun kullanmaya başlıyorsun. O yeteneğe ya da beceriye bir yerde sahip olmaya başlamışsın. Ben biraz da şahsi soracağım. Yani hikayenin Jetstok'u var ama tabii Jetstok'tan öncesi var. Antalya'da Değil mi? Başta iki bin on bir mi?
Doğru. iki bin on birde İstanbul'a geldim ben ve İstanbul'da e, öncesinde teknik servis olarak bir yerde çalışmaya başlayıp e, yazılım tarafında olmak benim liseden hayalimdi. Sonrasında yazılım kursuna gidip devamında kendimi geliştirip yazılım sektöründe yer aldık. E, birçok büyük projeye imza attık. Hala da birçoğu yayında zaten e, kullanılıyor. Sonrasında iki bin on yedide e, hep hayalimiz olan kendi işletmemizi, e, yazılım şirketimizi hayata geçirdik. E, süreçler çok hızlı gelişti, yazılım şirketimiz büyüdü. Devamında e, bize gelen taleplerle Jet Stok e, oluştu. Süreçlerimiz bu şekilde ilerledi. Şu anda da hem yazılım tarafında hem Jet Stok tarafında hızlı bir ilerleme sürecindeyiz. E, tabii Jet Stok bizi yukarıya çekiyor. E, E-ticareti ben yapıyorum veya gerçekten yapmak istiyorum diyen insanlar e, Jet Stok gibi bir arayışa geçiyor. E, böyle bir sistemin varlığından haberi olmayan bile çok ciddi bir kitlemiz var maalesef. E, ama Jetstock'la tanışıp bu işe emek verenler de çok güzel sonuçlar alıp e, bizim süreçte e, bizim de onları desteklediğimiz, onların da bize çıktılarıyla destek verdiği bir süreç geçiriyoruz.
E, arka tarafta tabii bir ekip, yani yazılımdan işte müşteri hizmetlerine varan tabii süreç var. Yani bütün yapılarda olduğu gibi. E, işte ben mağaza açmak istiyorum ya da işte ben fikir istiyorum, çünkü akademi de var galiba içeride anladığım kadarıyla. Orada nasıl bir akış var?
Şimdi şöyle, e, biz daha çok entegrasyon tarafında bugüne kadar. E, özellikle e, son bir, bir buçuk yıldır yönümüzü yurt dışı entegrasyonlara da döndük. Birçok süreç geçirdik ve çok iyi bir noktaya geldi ürün manasında. Şimdi bu noktada şu önümüze çıktı. E, bizimle çalışıp memnun olan bir firma e, devamında başka bir yere gitmek yerine birçok hizmeti de bizden alma ihtiyacı hissediyor. Çünkü güvendiği yerde kalmak istiyor herkes.
Herkes gibi.
Ticaretini emanet ediyor ve buradan çıktı alacak. Bu noktada da bizim bir danışmanlık ekibimiz var. Danışmanlık sürecimiz var. Ee, Amazon, Etsy e, gibi gibi birçok platformda hesap açımından mağaza yönetimine, mağazaların cirolarının arttırılması, süreçlerin öğretilmesi ve bizim ekiplerimizin yapması gibi gibi birçok hizmetimiz var. O noktada şöyle yaklaşımımız. Önce firmayı tanıyalım, ihtiyaç nedir onu anlayalım. Bizim hizmetimizi, e, neler sunabileceğimizi firmamıza anlatıyoruz. Aynı noktada buluştuktan sonra biz ona ilerletiyoruz ve boost ediyoruz aslında. Çünkü e, bu kadar entegrasyonla içli dışlı olduktan sonra takdir edersiniz ki pazar yerlerinin birçok triğini çok iyi öğreniyorsunuz. E, ekip beraber bir ekip olduğu için birbirlerine sürekli know-how aktarım var.
Kolektif bir çalışma.
Bu da günün sonunda kaçınılmaz başarıları getiriyor. Danışmanlık tarafında da başarılı olan ve çok ciddi ivme kazanan firmalarımız var.
Ee, Antalya mı İstanbul mu? Çok ters köşe bir soru sorayım.
Çok.
Bu biraz göreceli aslında. Ee, gönül Antalya, e, hayat İstanbul.
Aile orada, burada bir tabii iş hayatı yaşayan var.
Orada.
E bu iş yaşamının, bu yoğunluğun, temponun içerisinde hep şu oluyor ya, yani genelde beyaz yakada da işverende de bir şey var. Yani işte hayatı bir yolunu tutturayım, hani bir rayını tutturayım. Ben gideyim bir Ege kıyısında ya da Akdeniz'de bir yerde vesaire çalışayım. Böyle bir şey var mı? Akış var mı?
Ya şöyle e, bir yerde geliyor gidiyor ama e, ben mesela Antalya'da bir süre kaldığımda şunu hissediyorum. E, ben çalışmayı çok seven bir insanım. Sektörün dışında kalmış hissedebiliyorum. Maalesef burada yoğunlaşan e-ticaretin ve yazılımın yoğunlaştığı yer İstanbul. E, bu da işte ister istemez burada olma ihtiyacı hissettiriyor. İşinizi çok seviyorsanız ister istemez merkeze gitmek geliyor insana. Ama e, günün sonunda şunu çok isterim. E, planlarımız dahilinde de var. Antalya'da da konumlanalım. E, sık sık gidelim. Yani yılda mesela gidiyoruz beş altı kez ama bu şu demek olmuyor. Gidip işte hızlı bir e, çevreyle görüşmek, kendimize bir zaman ayıramıyoruz. Biraz daha uzun gidip zaman ayırıp hakikaten o dinginliği yaşamak istiyor insan. Çünkü Antalya'daki e, hem yaşama baktığımızda hem kitlelere baktığımızda İstanbul gibi bir maraton yok. Daha böyle bir tık daha relax. E, tabii ki yoğun bir iş temposu var ama akşamları var insanların ama İstanbul'da bu yoğunluk çok müsaade etmiyor. Hayallerimiz diyelim.
Ya ben şimdi Antalya olmadığım için dış göz belki bunu daha rahat söyleyeceğim ama şey geliyor aklıma. Antalya'da olup Antalya'da yaşayıp tatili nerede yapıyorsunuz siz? Yani benim için Antalya tatil. Antalya'da yaşayan birisi için tatil ne demek yani?
Ya şöyle e, açık konuşayım.
Hep Antalya'dasın çünkü. Nasıl oluyor bu tatil?
E, Şöyle bir şey söyleyeyim. İnsanın elinde imkan olunca bunu çok kullanmaz ya. Onun orada olduğunu bilirsin. E, çok böyle işte ara dönemlerde yaparsın ama böyle bir açlık olmaz. Hakikaten öyle oluyor. Denizin en güzelini kullanıyorlar. İşte hayat çok daha başka akıyor. Havası başka. Kışın bile böyle ara bir mevsimde yaşıyorsunuz. Kış yok neredeyse. Ee, onlar için tatil çok az. Zaten tatilin içindeler ama böyle bir e, yaklaşım olmuyor. Biz buradan gidince işte e, Alanya'ya gidelim, Kemer'e gidelim, orada da tatil yapalım, orada da birkaç gün gezelim istiyoruz ama oradaki yaşayan insan üç yıldır gitmemiş olabiliyor oraya.
Ben bunu gittiğim şehirlerde görüyorum. Mesela ben önceden bir araştırıyorum. İşte şurada şu yenilmiş, burada bu olurmuş. Ben diyorum ki şuraya gidelim ya da şu şurada şöyle bir müze varmış, açılmıştı son üç dört sene için. Oraya da biz de gitmedik, biz de bilmiyoruz diyor. Öyle bir yer mi varmış vesaire diyor.
Evet.
Galiba bu orada yaşayınca onun getirdiği bir şey oluyor. Ya zaten elimizin altında gidemediğimizde gideriz ama gitmiyorsun.
Evet.
Yani bunu şuraya bağlayacağım. Aslında ben bunu şundan dolayı anlattım. Şimdi çevremde çok fazla e-ihracata gireyim mi girmeyeyim mi? E-ticaret yapayım mı yapmayayım mı? Bir grup var.
Hı hı.
İzliyor.
Gruplara giriyor, forumları okuyor, YouTube'da videoları izliyor. Sadece bu ama. Hep harekete geçmek istiyor ama hiç harekete geçemiyor. Hep yapmak istiyor ama hiç yapamıyor. Şimdi bir, tabii bir girişimci profilsiniz. Yani bir girişimcilikte var ya, bu harekete geçemeyenlere bir hani harekete geçebilecek hani kabiliyet, yani bu içten yanmalı mı?
Evet.
Yani içten mi gelecek? Yani ya da bunu dıştan biz motive ederek zaten ne kadar harekete geçirebiliriz? O da büyük şüphe içinde, yoksa o da büyük bir tartışma konusu ama ben yıllardır görüyorum. Yani WhatsApp grupları, Telegram grupları, işte forumlarda, soru cevap etkinlikleri, fiziksel etkinliklerde işte şunu takip ediyorum, bunun videolarını izledim, şu Telegram grubundayım işte falan. Ben de başlayacağım ama işte üç yıl oldu başlayamıyorum. O girişimciliği tetikleyen, hani kamçılayan şey nereden geldi? Mesela nasıl başladı?
Ee, birazcık süreçler diyelim. İşte e, benim iki seçeneğim vardı. Ya ailemle, hatta üç seçenek diyelim. E, ya bir yerde işte iş hayatında bir yerde beyaz yaka olarak konumlanmak ya da e, girişimcilik tarafına yoğunlaşıp ilerlemek. Ben mücadeleyi çok seviyorum. Hiçbir zaman da e, geçmişte yaptığım hatalardan pişmanlık duymadım. Çünkü o benim için en iyi deneyim. Daha iyi bir şekilde kazanamazdım o deneyimi. E, girişimciliği e, yapıp yapamayanlar arasındaki tek fark cesaret.
Cesaret güzel.
E, cesareti olup giren bir şekilde sürecin içinde bunu öğreniyor. Ama e, gerçekten aslında çok bilgili, çok hızlı öğrenebilecek kişiler var. Bunlar cesaret edemediği için o süreç hep askıda kalıyor. Ben girişimciliğin cesaret olduğunu düşünüyorum. Cesaret ve deneyimi doğru yorumlamak. Deneyimi doğru özümsedikten sonra bir yerden sonra o yapılan hatalar, deneyimler e, bir sonraki adımda size çok güzel bir alan açıyor. Yılmadan devam ettiğinde de güzel çıktılara erişiyorsunuz.
Evet, bu programın özetlerinden belki anahtar kelimesinden biri şu anda cesaret oldu aslında. Çünkü harekete geçmek üzere hep bekleyip harekete geçemeyen çok büyük bir kitle var.
Evet.
Büyük bir kitle var. Yani şimdi ben şahsımla alakalı tabii benim yorumum, katılan olur katılmayan olur. Mesela yani her meslek, her iş dalına çok büyük saygım var. Ama sabit böyle durmak, e, yani bir memuriyet, tabii memuriyetin kendi içinde de bir sürü dinamiği olan meslek var, olmayanı var vesaire. Ama böyle benim sanki yaratılış sıratıma sanki çok uygun gibi gelmiyor mecbur kalmazsam. Yani mecbur kalırsa her insan her ortama, her koşulda, her yere sevse de sevmese de bir şekilde ayak uyduruyor.
Evet.
O başka bir şey.
Ama benim gördüğüm, sevdiğim bir işi yaptığımda insan yaşamı daha huzurlu, daha mutlu oluyor. Yani ben en azından onu deneyimledim bu hayatta ve umarım herkes sevdiği mesleği yapabilir desem de işte koşullar, şartlar, içinde bulunduğumuz, şimdi izleyenler şey diyor, yani içinde bulunduğumuz koşulları siz de biliyorsunuz diyor. Evet, hepimiz aynı havayı soluyoruz, aynı haberleri okuyoruz, aynı meteorolojik verileri paylaşıp aynı şeye gülüp, aynı şeye ağlayıp, aynı temennilerdeyiz ama bu yurt dışına çıkışla alakalı bunu bir yere bağlayacağım.
Doğru.
Şöyle, yıllardır Türkiye'de iki binli yılların başından beri Türkiye'deki ticaret, girişimciliği birçok proje çıktı. Arada kaybolan projeler de var. Mesela Markafoni gibi bir proje vardı Türkiye'de. Trendyol vesaire yokken ee, işte gitti gidiyor gibi bir proje ki e-ticareti biraz tabana indirdi. Evlerden, ev bilgisayarlarından şeylere girişe sebep oldu. Kişilerin bir şekilde öyle tanışmasına vesile oldu.
Doğru.
İşte Kangurum vardı, şimdi Migros diye devam ediyor. Bu arada bunların hiçbir reklam değil, bir vaka analizi olarak, gelişim, tarihsel süreç olarak konuştuğumuz her şey böyle devam ediyor. Ee, şimdi süreç öyle bir yerde ki proje üretmek, projeyi nasıl üreteceğim, her şey icat mı edildi, o zaman ben hangi boşluğu dolduracağım, hangi problemi çözeceğim gibi bir durum var. Tıkanıp kalanlara böyle ilham olması için kendi hayatından kesit var mıdır? Kırılma noktası, dönüm. Bu arada bir başarısızlık hikayesi de olabilir. Bilemiyoruz. Yani oradan alınacak dersler, feyizler de olabilir belki hepimize.
Ya burada ben şuna özellikle dikkat, dikkat etmelerini istiyorum. Bir şey yapacaksa bunun bir planı olmalı. Yani e, üç ay, beş ay, sekiz ay sonra ne yapacak? Çünkü girişimlerin genelde başarısız olmasının en büyük sebeplerinden biri nefesin yetmemesidir. İşte e, buna başlandı, altı ay geçti, gücüm bitti ama sektör buna hızlı tepki vermediği için altı ayın sonrası yok, fail oldu. Bu değil de daha böyle planlı ve e, süreci nereye kadar dayanabileceğini, ne kadar bu işe e, efor harcayabileceğini ve bunu e, e, en güzeli bu arada yazılımdır bu örneklerde. Her yazılımcı bir proje yapıp koyar. E, bunun çok satacağını düşünür, öyle diyeyim. E, bizim de ilk yazılım şirketini açtım. E, altı ay dayanabildik. E, sonrasında fail oldu. Tabii o süreçte şunu hızlıca öğrenmiş oldum. Ee, Google'a reklam vereyim ya da başka platformlarda reklam yapayım, ben iş alırım algısı değil. Süreç öyle işlemiyor. Bu iş birazcık network ve farklı kanalları aktif etmekle alakalı. Ee, girişimciyseniz araştırmacı olmanız lazım. Ee, bir şeyleri çok hızlı araştırıp ve doğru noktaya çekebilip işte Az önce söylediğinize geliyor aslında. Çok fazla bilgi var, e, çok fazla video var. E, bizim işimize yarayacak, yaramayacak bu bilgileri çok hızlı ayıklayıp bizim için mantıklı olanları elemek lazım. Ben o süreçte hep şunu yaparım. Benim için e, video platformları genellikle girişimcilik üzerine videolarla doludur. Ben onları ayıklarım. Planımı yaparım. Benim bir sonraki adımda karşılaşacağıma olabildiğince öngörmeye çalışırım. En önemli case o. altı ay sonra şirket battıktan sonra, yani kapattıktan sonra ben bir yerde işe girdim. İşe girdikten sonra da benim aslında ikinci aydan itibaren ektiğim tohumlar geri gelmeye başladı. altı ay çalıştım. Bu sefer network'üm bana müsaade etmedi. Tekrar şirketi kurdum. Ee, ve o günden bugüne de şirketlerimiz çok hızlı büyüdü. Bunun en büyük olayı bana göre girişimcilikte iyi araştırıp doğru analiz olabildiğince e, doğru bir yol haritasına dayanıyor. Bunu yapabiliyorsanız başarılı oluyorsunuz. E, buna şöyle de örnek verebilirim. Büyük şirketlerin yaptığı girişimlerin çoğu tutar. Stratejisini doğru kurar ve deneyimlerini doğru uygular. Ama strateji hatanız varsa, doğru bir yol haritanız yoksa dev bir girişim de olsanız sonuçları hüsran soya maalesef.
Çok kilit bir şey soracağım. X'te, tweetlerde yazılımcılar arasında çok büyük bir atışma var.
Evet.
Hep düşüyor önüme ve ben de bundan hoşnutum. Buradan bir şeyler çıkıyor. Bir grup yapay zekanın yazılımcıları işsiz bırakacağını, yazılım algoritma dünyasındaki bu e, camiada, bu ekosistemde çalışanların hızlı bir şekilde işsiz kalacağını, bir grup aksine yazılım dünyasına destek vereceğini, e, tam tersine kaptanlık artık yapıp işlerin kolaylaşacağını savunuyor. Böyle bir ikiye ayrılmış durumda sanki. En azından benim X'te görebildiğim kadarıyla. Yani gidişat nasıl burada? Evet, çok şey bir soru oldu bu.
Evet, yorumlarda riske girebiliriz ama ben açık görüşümü söyleyeceğim burada. Ee, yapay zeka çok güzel bir araç. Doğru kullanırsa yazılımcı için müthiş bir araç oluyor. Ee, tabii ki bundan kaçmak bir çözüm değil. Ee, yapay zekadan uzak ben yine bildiğim şekilde geliştirme yaparım dediğinde doğru bir çıkış olmuyor. Çünkü e, business tarafındaki beklenti o değil. Beklenti daha hızlı ve daha böyle e, net çıktılar alabilmek. Yapay zekayı kullanıp e, işini iyi bir noktaya getiren, yani burada yapay zekayı yazdırabiliriz ama tam yazmaz. Mutlaka check edilmesi gerekiyor, kontrol etmek gerekiyor. Bunun kontrolünü yapan yazılımcılar bir sonraki seviyede çok rahat edecek. Ama yapay zekadan uzak duranlar maalesef sürecin içinde kaybolacak. Takdir edersiniz ki bu birazcık şey hani e, çalışan içinde, işletmeler içinde. İşletme yapay zekaya bunu çok daha hızlı yaptırabilecekken, atıyorum e, yapay zeka ile yapıldığında bir günde bitecek iş, yapay zekasız yapıldığında on beş gün sürebilir. Bunun maliyetine girmek istemiyor. E, developer da bundan kaçarak o dünyadan dışında kalmakla bir şey elde edemeyeceğine göre doğru bir stratejiyle yaptığında e, müthiş derecede çıktı alıyor ki bizim ekiplerimiz kullanıyor. Ben de çok sık kullanıyorum. E, bana şunu getiriyor.
Tabii ki bir şey sorduğumda veya bir çıktı aldığımda on, on birimlik bir çıktı alıyorsam bunun onu da doğru değil. sekizi bir yedisini veriyor. Bana fikir veriyor. Kalanları ben kapatıyorum. Bitti zaten. Niye ben aynı işi tekrar tekrar yapayım ki? Günümüzün en değerli şeyi zaman.
Doğru.
Zamanımı niçin e, tekrar edecek bir işe harcayayım? Daha farklı teknolojiye odaklanırım. Daha ilerisine gitmeye bakarım. Biz ekip olarak bu bakış açısındayız. Yazılımcılara da tavsiyem yapay zeka ile içli dışlı olsunlar.
Şimdi geçen Amerika'da Silikon Vadisi'nde çalışan bir Türk arkadaşımla bir WhatsApp'ta sohbet ediyoruz vesaire, böyle görüntülü, ondan öğrendiğimi aktaracağım bu arada. Meta özellikle Instagram tarafında bir yatırımcı yatırımcı buluşması sunumunda çok basit sunum hazırlamış. Başlık alt başlık. Hani biz genelde sunumları uçuruyoruz ya böyle falan. Ben bunu şeyde de gördüm. OpenAI'nin sunumunda da görmüştüm. O kadar basit ki. Bizim sunumdan beklentimiz tabii çok yüksek, böyle işte renkler, dizayn böyle uçsun kaçsın vesaire. OpenAI bir gelmişti. Başlık alt başlık. E, sunumun devamı tamam, bitti bu kadar. Yani basit.
Evet.
Yatırımcı özellikle tarafında söyleyeceğim. Instagram tarafı iki veri getirmiş. Bir, kullanıcının uygulamada geçirdiği süre. İki, kestikleri fatura sayısı yani ciro. Çok temiz.
Çok net.
Çok net. Bak çok net.
Zaten amacı bu.
Yani şey yok. Ee, işte o kadar bilmem ne yüklendi. Bu kadar kullanıcı kazandık. Bu kadar kullanıcı pasife düştü vesaire. Yani şey o kadar temiz ve belki hani yatırımcının hissedar, büyük hissedarlara vesaire böyle hani hisse almış olanlara çok temiz iki K P I. Ben de buna odaklanıyorum ve bütün yaptığım iş bunun üzerinde oynuyor diyor.
Doğru. Ya burada şunu söyleyeyim. Zaten günün sonunda bir şirket ne için vardır? Kağıt üstünde bir varlıktan bahsediyoruz değil mi? Ben hep bunu söylüyorum. Kağıt üstünde bir varlık artı ve eksiye bakar. Kâr ediyorsa ilerler, etmiyorsa gider yani yok olur. E, bütün hayatımız böyle aslında. İnsan olarak hayatımızda, işteki hayatımızda, şirketlerin hayatı da böyle. Çıktı üretiyorsak varız, yoksa yok zaten. Yani olmayan bir şeyi nasıl verecek şirket?
Doğru.
Veremez.
Doğru.
Bence çok doğru bir nokta. Sunumlar konusuna gelince de e, ben de kesinlikle net çıktı bekliyorum süreçlerde ve olabildiğince biz de bu tarafa evriliyoruz. Çünkü onu uçurup kaçırmak, başka bilgileri geçirmenin anlamı yok ki. En son sayfada neye bakacak Instagram? Kullanıcı sayısı ve gelir.
Bitti.
Bitti yani.
Vallahi çok keyifli bir sohbet. Ee, böyle biraz iş dünyası, Silikon Vadisi, yazılım, Jetstock, entegrasyon, girişimcilikte harekete geçirmek. Yani neredeyse bir yarım saate geldik ve bu yarım saat içerisinde farkında olmadan bir sürü konu başlığı altında çok şeye atıfta bulunduk, konuştuk. Ben çok keyif aldım.
Umarım izleyen herkes de bizim gibi keyif almıştır. Ee, umarım sizler için de çok verimli olmuş ve notlarını düzenli alanlar var. Ben yorumlarınızı özellikle bekliyorum. Ee, genelde yorumlar bana özelden atılıyor. <laughs> Videonun altında da bekliyorum. Ee, son kapanış cümlelerini alalım. Hem girişimci dünyasını hem bizi izleyen herkese. Tabii bizi izleyen akademisyen de var, öğrenci de var, girişimci, yatırımcı da var. Ben son kapanış cümlesini alayım.
Ee, ben özellikle şunu belirtmek istiyorum. Ee, bir yola çıkarken doğru bir rotayla çıkmak lazım. Girişimcilere de, öğrencilere de, bütün herkese tavsiyem bu. Ee, yola çıkmadan olabildiğince yolun rotasını belirleyin ki doğru noktaya gidin. Bu noktada da doğru tool'lar, doğru araçlar çok e, önem arz ediyor. E, entegrasyon tarafında Jetstock e, birçok alanda çözüm sunuyor. E, beraber yaptığımız iş ortaklıklarında da, e, çıktılarımızda da gerçekten bu işte başarılı olmak isteyen herkese hitap ediyor. E, danışmanlık tarafında da diğer süreçlerde de her zaman e, müşterilerimizin, bizimle yol yürüyenlerin yanındayız. Herkesi Jetstock'a bekliyoruz diyeyim. Ee, teşekkür ederim beni konuk aldığınız için. Çok güzel bir programdı. Çok keyif aldım.
Çok teşekkürler.
Ee, teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Evet, bu hafta da sizlere ilham dolu, farklı farklı biraz böyle işin magazinine de girerek belki keyifli bir vakit geçirmeye çalıştık. Umarım sizler için verimli, faydalı olmuş, istifade etmişsinizdir. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Sevgiyle, huzurla kalın. Ticaretiniz ve işleriniz bol kazançlı olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Selamlar.